Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ramazanınız mübarek olsun. Rabbim bizleri Ramazan'a kavuşturduğu gibi inşallah Kadir Gecesi'ne de kavuştursun. Ondan tam manasıyla feyziya eylesin, nasipdar eylesin, faziletinden tam manasıyla hissesini dolduranlardan eylesin. Aynı şekilde bizi Ramazan'ın arkasındaki bayrama kavuştursun. Ramazan'ın arkasındaki bayrama kavuşturduğu gibi dünya hayatını da Ramazan gibi yaşayan müminleri cennette bayram etmekle, ömrünü oruç gibi geçiren müminlere iftarını Cennetül Firdevs'te Efendimizin sofrasında yapmayı nasip etsin. Ramazan biliyorsunuz çok faziletli zaten. Anlatmaya kitaplar yetmez. Hissiyatlar tariften aciz kalıyor. 11 ayın sultanı diye boşuna denmemiş. Biz de Ramazan ayı boyunca videolarımızla sizlerle olacağız inşallah. Her gün Çınaraltı YouTube kanalını ziyaret etmeyi ihmal etmeyin. Biz de evlerinizde misafir ederseniz ve bunu da çevrenizde paylaşırsanız çok memnun ve bahtiyar oluruz. Biliyorsunuz Ramazan ayının başı rahmettir. Ortası mağfirettir. Sonu da cehennemden kurtuluştur, azat olmaktır. Biz de sizlerle üç tane seri paylaşacağız. Önce rahmet serimiz, sonra mağfiret serimiz, sonra cehennemden azat serimiz olacak. Bu serimizin birinci ayağı olan bu videomuzda sizlerle bugün namazla ilgili birkaç şey konuşacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetimin önünde 5 tane yokuş vardır diyor. Hz. Ebubekir, Ya Resulallah nedir bu 5 yokuş diye? soruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevaplıyor. Birinci yokuş ölüm ve onun zorluğudur. İkinci yokuş kabir ve onun darlığıdır. Üçüncü yokuş münker ve nekir yani sorgu melekleri. Onların sualleri ve heybetleridir. Dördüncü yokuş amellerinizin tartılacağı ahiretteki terazi ve hayır amellerinizin konulacağı kefenin hafifliğidir. Beşinci yokuş ve zorluk Sırat Köprüsü ve onun inceliğidir. Hz. Ebu Bekir, tabii kalbi şefkat ve rikkatle dolu bir zat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bunları içtince hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Öyle çok ağlıyor ki onunla beraber yedi kat sema ve yer arasında ne kadar mahlukat, sema ehli melaike varsa hepsi de Hz. Ebu Bekir'le beraber ağlamaya başlıyor. Cebrail Aleyhisselam süratle iniyor ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki Ya Resulallah Allah'ın selamıyla geldim. Ebu Bekir kuluna söyler misin daha fazla ağlamasın. O şu sözü işitmedi mi? Ölümden başka her şeyin çaresi vardır. Ve Cebrail Aleyhisselam sözlerine şöyle devam etti. Birinci yokuş müminlerin önündeki o zorluk o birinci yokuş için yani ölüm ve onun zorluğu için her kim sabah namazını dosdoğru abdestini alır da kılarsa ölüm ve onun zorluğu ona kolay olur. İkinci yokuş ve zorluk adına Cebrail Aleyhisselam şu müjdeyi getiriyor. Her kim öğle namazını güzelce abdestini alarak kılarsa kabir ve onun daha varlığı o kimse için kolaylaştırılır ve genişletilir. Üçüncü yokuş ve zorluk için müminlerin karşısındaki o yokuş, o yaman zorluk için şöyle söyledi. Her kim ikindi namazını güzelce abdestini alıp doğru niyetine edip kıblesine dönüp güzelce kılarsa münker nekir yani sorgu meleklerinin sualleri ve heybetleri o mümin için kolay olur, hafif olur, güzelleştirilir. Dördüncü yokuş mizan yani terazide amellerin, hayır amellerinin hafif kalması. Her kim akşam namazını güzelce abdestini alıp, niyetini güzelce yapıp kıblesine güzelce dönüp kılarsa o mizanda hafif gelen hayır amelleri artmaya, güzelleşmeye başlar ve mizan imtihanı o kimse için kolay olur. Beşinci yokuş ve zorluk. Her kim yatsı namazını şöyle güzelce abdestini alıp Rabbine dönüp son namazıymış gibi şöyle güzel bir niyetle kılarsa bir mana söylüyorum, sırat köprüsünün inceliği ve zorluğu, o geçmekteki bütün sıkıntı, bütün zorluklar kolaylaştırılır ve sırat onun için genişletilir. Hani derler ya sırat bu dünyada kuruluyor. Biz de namazımızda Fatiha'da sürekli sırat müstakim için dua ediyoruz. Aslında bu 5 vakit namazın her birisinin tahsisi, vakitleri ayrılması Cenab-ı Hak tarafından çok büyük hikmetlerle çok büyük inkılap başı olarak tayin edilmiş. Üstad Bediüzzaman'ın tarifine göre insan sabah namazını kıldığı vakit aslında baharın evveline benzer. Hem insanın anne rahmine düştüğü o ana benzer. Hem yeryüzünün ve semanın yaratılışının altı gününden birincisini hatırlatır, nazara getirir. Öyle bir külli temsiliyetle insan aslında Rabbine gider. İnsan yeryüzünün halifesi hükmündedir. Eşref-i mahlukattır. Ayaktayken ağaçların, dağların, ayak Rükuda Allah'ı tesbih eden meleklerin tesbihatını namazda Allah'a sunuyoruz. Rüküye gittiğimizde dört ayaklıların rükuda olan meleklerin tesbihatını Allah'a sunuyoruz. Secdeye gittiğimizde yerde gidenlerin, sürünenlerin, secde halinde olan meleklerin, taşların, bitkilerin tesbihatını Allah'a sunuyoruz. Çünkü göklerde ve yerde ne varsa Allah'a tesbih eder diye Kur'an'ın pek çok yerinde haber veriyor. Canlı veya cansız her şey Allah'a tesbih eder. İşte insan halife olduğu için temsilcilik makamıyla Allah'a o tesbihatı namazında sunuyor. Mesela öğle namazını iyi temsil edin? Ediyor. İnsanın mevsimlerden yaz mevsimine, insan ömründe gençliğin kemaline, dünyanın ömrü içinde de insanın yaratıldığı ana benzer hatırlatır onlardaki büyük değişim ve dönüşümleri Allah'ın oradaki esmalarının tecellilerini kalp ve ruha ders verir ve oradan pencere açar. İşte biz öğle namazında demek ki o günün meşgalesinde yorulmuş olan ruhumuzu o rahmet çeşmesine dayayarak onu ferahlandırıyoruz. O seccade bankasına, kumbarasına yatırımlarımızı yapıyoruz her bir secdemizde buna isterseniz seccade coin deyin isterseniz seccade bank deyin esas hakiki kazandıran yatırım o secdelerle yaptığımız yatırımlardır. Başımız günde 80 defa bir çekiç misali secdeye vura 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 istikamet çivisini çakmaktadır. İkinci namazı ise mesela mevsimlerden güz mevsimine benziyor. İnsan ömründe ihtiyarlık vaktine benziyor. Dünya ömründe ahir zaman peygamberinin geldiği döneme benziyor. Akşam namazı ise dünya ömründe kıyamete, insan ömründe vefat anına, mevsimlerden de güzün bitimine, kışın başına benziyor. Ve sonra yatsı namazı ise mevsimlerden kış ama böyle karın yağdığı, adeta yeryüzünün kefenini üstüne çektiği zamana benziyor. İşte insanın önünde bu beş tane yokuş, bu çok çetin beş tane ağır imtihan noktamız var. Sıkıntılı bir zorluktan geçeceğiz. Ahiret kesinlikle her gecenin arkasında sabahın gelmesi, her kışın arkasında baharın gelmesi gibi bize gelecek. Biz bu zorluklara namazı sadece şekil olarak kılarak değil, hakikatini yaşamaya çalışarak, hayatımızı namaza çevirerek, namaz ekseninde bir hayat yaşayarak, namazın ruhunu ve manasını hayatımıza yerleştirerek, mesela namazın insanı kötülükten alıkoymasını hayatımıza yerleştirerek bu zorluklardan kurtulabiliriz. Ki hadisin devamında da şöyle söylüyor. Her kim namazında gevşeklik yaparsa ölüm anında la ilahe illallah Muhammed'e Resulullah demesi o kişiye zorlaştırılır. Kişi namaza durduğu zaman günahları getirilir, onun başının üstüne konulur. O kişi rükûya ve secdeye gittiği zaman yavaş yavaş günahları dökülmeye başlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiyor mu? Kapınızın önünden bir nehir geçse o nehirde girseniz her gün yıkansanız kirden eser kalır mı? Kalmaz. Aynı öyle insan günde beş defa böyle abdest alıp namazını kılarsa günahlarından eser kalmayacaktır. Günahlar Allah'ın izniyle dökülecek. Büyük günahlarda tövbelerle beraber beraber Allah'ın izniyle Allah isterse dökülecektir. Hani şair diyor ya secdeler değilmiş aşk bulmak alnıma düştü diye. Gerçekten o namazın huzurundan, lezzetinden dünyada da mahrum olmamak, ahirette de namaz kılmamanın getirdiği dehşetli akıbetten kendimizi korumamız gerekmez mi? Cehennem ehline sorulmuş biliyorsunuz ayette geçiyor. Siz ne için cehennemdesiniz? Biz namaz kılanlardan değildik demişler. Rabbim namazı hakkıyla kılmayı, en güzel şekliyle kılmayı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz aşkıyla kılmayı, sahabe-i kiramın namaz aşkıyla namazı kılmayı bizlere nasip eylesin. Namazımızı şeklen sadece kılıp, bir kültür mirası gibi taklidi bir şekilde kılıp, namazda ne söylediğimizi bilmeyen, Sübhaneke okuduğu zaman bu ne anlama geliyor bundan dahi bir haber olan, hatta ezan okunduğu zaman ezanın ne manaya geldiğinden de bir haber olan bir noksanlıkta değil, tam böyle kemaline vararak, ruhunda kalbinde o huzuru ve huşuyu hissederek secdelerde Allah Resulü'nün bulduğu aşkı bularak kılmayı Rabbim hepimize nasip etsin besin Ramazanınız rahmetle dolsun. Allah'a emanet olun.